Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Sarıgöl ilçe temasları kapsamında AK Parti Sarıgöl İlçe Başkanı Nihat Demirci'yi ziyaret etti. İlçe Başkanı Nihat Demirci ve Yönetim Kurulu tarafından karşılanan Başkan Ergün'e Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, MHP MYK üyesi Ali Uçak, MHP İl Başkanı Murat Öner, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları, Daire Başkanları, Başkan Danışmanları, MHP İlçe Başkanı Ahmet Buldanlı, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç ve belediye meclis üyeleri eşlik etti. Pandemi sürecinde bir araya gelemediklerini belirten AK Parti İlçe Başkanı Nihat Demirci, ziyaretleri nedeniyle Başkan Ergün'e teşekkür etti. Birlik ve beraberlik mesajları verilen ziyaret hediye takdimleriyle sona erdi.
Geçirdi. Devasa bir eser. Manisa'nın Kurtuluş Savaşı.